Evet, burada Ankara'daki su meselesi tamamen büyükşehirin meselesi değildir. Bu bir hükümet meselesidir. Burada <clears throat> Orman Bakanlığı'na bağlı Devlet Su İşleri, Ankara Büyükşehir Belediyesi el ele Ankara'nın su sorunu çözmelidir. Kardeşim sen işte Cumhuriyet Halk Partilisin, belediye başkanısın, şehri eminsin, çöz demeyle olmaz. Bu birlikte yapılabilir. Peki nüfusun bu kadar artmasından dolayı da belediyelerin şöyle bir yetkisi var mıdır? Veya hükümet böyle karar alabilir mi? Yurt içinde herkes kafasına göre yaşamış olduğu coğrafi konumdan, yani şehirden, köyden, ilçeden kafasına göre her şehre gidebilmeli mi? Taşınabilmeli mi? İşi olmadan, altyapısı olmadan cebine sadece üç beş kuruş koyup da gideyim de ben işte Ankara'ya yerleşeyim, ondan sonra İstanbul'da yerleşeyim, İzmir'e yerleşeyim diyebilir mi? Bununla ilgili şehre geldiği zaman niye geldin kardeşim, amacın ne diye sorulmalı mı? Yani şehirden şehire keyfi göçler durdurulmalı mı? Sebepsiz yere nüfusların artması engellenmeli mi? Bakın bunlar önemli. Şehirlerin demografik yapıları, bunlar bile böyle düzensiz konumunda, hele üç beş milyon mültecinin olduğu bir konumda ki onlarda da İçişleri Bakanlığı üç yüz dört yüz bin kişinin nerede, yani olması gereken yerden nereye gittiğinin bilinmediğini bile açıklamıştı. Bu da büyük bir tehlike zaten. Bu süreç içerisinde acaba insanlar bulunduğu yerden bir yere taşınacağı vakit ilk önce bunun iznini almalı mı? Çünkü belki diyecek ki Büyükşehir Belediyesi, yok kardeşim benim altyapım problem, altyapım problem. Ben göç alamam. Ben barınma konusunda şu anda vatandaşım zaten otuz bin lira kira ödüyor. Bu kadar insan göç ederse talep patlaması olur. Mevcut vatandaşlara zarar verir, kira kırk bin lira olur. Yani bence bir stratejik bir planlama yapılamaz mı? Herkes kafasına göre istediği şehre gidebilmeli mi? Özellikle Türkiye'de bulunan misafirler kontrollü bir merkezde olması gerekmiyor mu? Avrupa Birliği'nde veya ekonomisi gelişmiş ülkelerde ne yapıyorlar? Bulunduğu noktadan bir yere gideceği vakit izin almak zorunda. Ama Türkiye'de kafasına göre herkes her yere gidiyor. Bence bu da ulusal güvenliğimiz için de bir tehdit oluşturmuyor mu? Şehirlerimizin kaliteli bir yaşam için insanlar huzur ve mutluluğu bozabilecek nitelik taşımıyor mu? Burada Mansur Yavaş su konusunda söylüyor. Şikayet ediyor. Diyor ki doğal olarak ondan sonra göç var diyor. Gelenler var diyor. Nüfus artıyor diyor. Bununla ilgili bir tedbir olması gerekmez mi?